İngiltere'de grev üstüne grev, raylı ulaşım sisteminden posta servisine ve şimdi de lojistik firması greve gidiyor. Ne olacak bu ülkenin hali? Londra'dan herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi yine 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 olumsuz bir video ile karşınızdayım. Vallahi bu herhalde olumsuzlukların 3. videosu falan oldu yani. Zaten 5 ay süren seyahatimden, en son Kolombiya, Meksika ve Küba seyahatinden döndüm döneli sürekli olumsuz videolar yapıyorum <laughs> herhalde. 5 aydır İngiltere'de yoktum. Döndüğümde zaten diyorum ya, bambaşka bir İngiltere ile tanıştım yani. <laughs> Neye uğradığımı şaşırdım. Enflasyon %9.4 olmuş, fiyatlar artmış. Gerçekten şok olmuştum ve bunu da ilk olumsuz videoların <laughs> ilkinde söylemiştim. Yukarıya hemen koyuyorum. İzlemeyenler izleyebilir. Bu olumsuzlukların devamı tabii ki de yeni geldiğim için, İngiltere'ye tekrardan bir dönüş yaptığım için ev arıyorum ve olumsuzlukları zaten en fazla yaşadığım konuda ev aramada oluyor. Çünkü fiyatlar aşırı yükselmiş. 9 tane ev gezdim. Hala da hiçbir şey bulamadım yani. Bir önceki videomda 9 evi gösteriyorum size. Fiyatları oradan bakabilirsiniz. İngiltere'nin 2022'de durumu ne olmuş, evlerin fiyatları ne olmuş, ne kadar olmuş, hangi bölgede ne kadar kiralar falan diye yukarıya koydum arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Şu anda videoyu çekerken ev arayışım hala devam ediyor. Ben ev gezmelerine devam ediyorum. Neyse, bu seferki <laughs> İnşallah son olan olumsuz videomuzda İngiltere'nin son dönemde yaşadığı grevler arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta sonu raylı ulaşım sisteminde bir grev vardı. 18, 19 ve 20 Ağustos tarihlerinde metrolar, trenler çalışmadı. Sadece otobüsler çalışıyordu. Tabii işe gidenler için gerçekten büyük bir sıkıntı oluyor. Bu sıkıntıyı yaşayan birisi olarak da. Çünkü şöyle oluyor, yani otobüse ilk duraktan binmiyorsanız tabii ki de otobüs dolu geçtiği için sizin durağınızda durmama ihtimali var. Bu riski göze alamadığım için ben de bayağı bir erken çıktım evden. Aslında rahat gittim çünkü sabahın köründe çıktım. <laughs> Yaklaşık 5.30'da falan çıktım yani işe yetişmek için. Bayağı da bir saat falan erken gitmişim yani işe. <laughs> Ama geç kalmaktan daha iyidir. Tabii ki de işten çıktıktan sonra o keşmekeşe, o kalabalığı falan çok daha iyi anladım tabii. Raylı sistem çalışmayınca insanlar tabii ki başka çaresi olmadığı için otobüslere binmeye çalıştılar ve uzun kuyruklar oluştu. Allah'tan ki insanlar birbirini itmiyor yani öyle bir şey olmadı, ezilme falan tehlikesi hiç görmedim. Tabii mesela otobüs değil de mesela taksi kullananlar da çok yüksek fiyatlar falan ödedi. Yani normal fiyatının 5-6 katı falan fiyatlar çıkıyordu yani. Tabii ki de fırsattan istifade bunlar da fiyatlar çıktı. Raylı sistem grevleri tabii ki de ilk defa yaşanmıyor. Daha öncesinden de yaşandı ama çok kısa bir dönem içerisinde çok fazla raylı sistemde grev oldu. Mesela 21, 23, 25 Haziran tarihlerinde, 27 Temmuz'da, 30 Temmuz'da, 13 Ağustos'ta ve en sonda 18, 19, 20 Ağustos'ta, yani yazın 3 ay içerisinde birçok defa grev oldu. 18, 19, 20'si grevlerin son tarihleriymiş. Yani yıl içerisinde yılın sonuna kadar daha başka grev olmayacakmış diye yazılıyor ama inşallah öyledir. Bu şu ana kadar 1989 yılından itibaren İngiltere'deki raylı sistemde gerçekleşen en büyük grevmiş arkadaşlar. 40 bin personelin, 40 bin çalışanın katıldığı büyük bir grev. Raylı sistemden sonra bu sefer de posta sisteminde grev başlayacak. Şu videoyu çekerken şu anda daha henüz başlamadı <laughs> ama tarihler belli. Posta servisindeki grevde 26-31 Ağustos tarihleri arasında olacak. İngiltere'de posta sistemi çok yaygın bir şekilde kullanıyor arkadaşlar. O yüzden de aslında bu hayatı gerçekten çok fazla etkileyebilecek bir şey. Çünkü İngiltere'de bütün işlemler, işte gönderimler falan, hatta devletin size gönderdiği resmi belgeler dahil her şey posta sistemiyle işleniyor. Evet, Türkiye'de posta sistemiyle pek işlerimizi yürütmediğimiz için, hani her şey online üzerinden yürüdüğü için evet biraz nostaljik gibi gelebilir. Ama İngiltere'de inanın her şey posta sistemiyle işliyor ve İngiltere'de çok fazla öyle özel kargo şirketleri, kuryeler falan yok. O yüzden de bu kesinlikle hayatı çok fazla etkileyecek. Çünkü online satış yapanlar mesela hep posta sistemiyle işte ürünleri müşterilerine ulaştırıyorlar. Bu tabii ki de çok fazla hani iş sektörünü etkileyecek ya da düşünsenize hani resmi belgenin size ulaşmadığını ya da geç ulaştığını falan. Hani sonuçta gerçekten çok büyük aksaklıklara sebep olabilecek bir grev. Artı bunlar da yetmedi. Şimdi de bugün gördüğüm bir haber. Deniz lojistik firması da greve gidiyormuş. Felixstowe firması pazar gününden itibaren, yani 28 Ağustos itibariyle 8 gün boyunca grevde olacakmış. Tabii ki şimdi bu lojistik firması bir de İngiltere'nin en büyük firmalarından biriymiş herhalde. Hangi ürünleri getiriyorsa <laughs> yurt dışından o konuda tabii ki de bir eksiklik olacak. Bir bilmiyorum, belki bir şeylere ulaşamayacağız. Yani 8 günlük grev de bayağı bir uzun bir grev yani. Bir haftadan fazla. Bilmiyorum artık hangi ürünlere ulaşamayacak yani. Hatta bugün birisi bana bu haberi okuyup da şey diye mesaj attı Instagram'dan. İngiltere'de kıtlık başlıyormuş falan diye. Artık bilmiyorum yani <laughs> 8 günlük bir şeylere ulaşamayacağız. Belki aralarında gıda falan da olacak. Belki marketlerdeki raflar falan boşalacak yani, bilemiyorum. Grevlerin haricinde bir de şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. İngiltere'de çalışan bir arkadaşım maaşına yapılan zammın bu sene sadece %3 olduğunu söyledi. Tabii ki de bu hani her bütün sektörlerde %3 tür diye söylemiyorum ama arkadaşımın çalıştığı sektörde, firmada %3 oranında zam yapılmış. Enflasyonla karşılaştırdığınızda çok çok altında kalan bir rakam. Yani geçen senenin enflasyonu %5 civarındaydı.
Bu senenin enflasyonu %9.4 ve devam ediyor yükselmeye. Ve yapılan maaş zammı %3. Bunu söyledikten sonra tabii ki de grevlerin nedenini anlayabiliyorsunuz. Günlük yaşama gerçekten zarar veren şeyler, yani ulaşım çok zordu mesela hafta sonu. İşte posta servisi çalışmayacak ya da işte bilmiyorum lojistik firmasının sağladığı ürünlere bir hafta boyunca ulaşılamayacak. Günlük hayatı gerçekten sıkıntıya sokan şeyler ama bir taraftan tabii ki de ben de çalışan olduğum için çalışanların tarafından baktığınızda tabii ki de insanlar yaşam kalitesinin düşmesinden dolayı ve kendilerine hak edilenden daha az bir şekilde maaş artışı olmasından dolayı insanların yaptığı bu direnişine de tabii ki de katılıyorum. İnsanların aslında bir şekilde tepkilerini göstermesi, seslerini çıkarması bence güzel bir şey. Bu şekilde farklı farklı sektörlerden ses çıkartılırsa hükümet de bunları göz önüne alacaktır, alması gerekiyor ve hükümet bunun çaresine bakmalı. Ya ben 5 yıldır İngiltere'de yaşıyorum. 2016 yılında taşındım ve evet 5 yılı geçik bir süredir İngiltere'deyim. Hiç İngiltere'nin bu kadar kötü bir durumunu görmedim. Yani bu herhalde sadece 5 yılı bırakın, çok çok uzun yıllardan beri herhalde İngiltere'nin yaşadığı en kötü dönemlerden bir tanesi. Bu kesinlikle, bakın enflasyon videosunda da söylemiştim. Bu kesinlikle İngiltere'yi kötülemem. İşte aman sakın buraya gelmeyin, biz burada açlıktan ölüyoruz, çok kötü durumdayız falan. Memleketim güzel memleketim, Türkiye'de siz çok iyisiniz falan gibi bir video değil. Bu sadece İngiltere'de yaşayan birisi olaraktan hani size ne kadar iyi şeyleri, ne kadar böyle İngiltere güzel dediğim videolar varsa İngiltere'nin şu anda kötü gidişatında, güncel durumunda ben vermek durumundayım. O yüzden zaten bu videoları yapıyorum. Güncel olaraktan İngiltere'de ne oluyor, ne bitiyor falan onları görün diye. Çünkü buraya gelecekler için de çok pembe bir tablo şu anda hakim değil. Gelmeden önce hazırlıklı olun. Bu videoyu Türkiye'den izleyenler hani sen bize dalga mı geçiyorsun şeklinde falan yorumlar yapıyor tabii ki. Daha önceki videolarıma da yaptılar işte enflasyon oranını söylerken. Türkiye'de %100'ün üzerinde sen %9'a şikayet ediyorsun falan gibi yorumlar geldi. Gelmesi de çok normal. Tabii ki de bu yorumları bekliyordum ama sonuçta evet Türkiye'den durumu tabii ki de çok çok daha iyi İngiltere'nin ama durumu iyi diye kötü olan şeyleri de göstermeyecek, anlatmayacak durumda değiliz. Ay inşallah bu sizlere verdiğim son kötü haber videosu olur. İlerleyen videolarda inşallah güzel güzel haberler alırım da ben de size güzel güzel haberler veririm arkadaşlar. Videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Instagram'dan beni takip etmek için sosyal medya profilimi bırakıyorum. İngiltere'de ne olmuş ne bitmiş güncel olarak günü gününe hikayelerimde ve normal post olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Güzel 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 haberler vermek dileğiyle. Görüşmek üzere diyorum.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.